Давай.
Merhaba çocuklar. Sizinle bu hafta görsel sanatlar dersinde flipbook çalışmamıza devam ediyoruz. Çizimimizi en son tamamlamıştık. Keçeli kalemle üzerinden geçtik. Ve şimdi on beşer sayfadan üç parçaya böldüğümüz kağıtları sıralamasına geçiyoruz. En son yaptığım alandan başlıyorum. En üstteki en alta gelecek şekilde kağıtlarımızı kullanacağımız düzene getiriyoruz. Sıra ikinci grubumuzda. En üsttekinden başlıyorum. Üst üste bütün kağıtlarımızı koyuyoruz. Son grubumda da aynı işlemi yapıyorum. Sıralama işlemini tamamladık. Artık flipbook'um renklendirmeye hazır. Sizinle çizimimizi bir kontrol edelim. Neler yapmışız. Sayfalarımı çevirmeden önce bir kıskaçla sabitliyorum. Ve ilk denememizi yapabiliriz. İlk denememizi tamamladıktan sonra artık çalışmamızı renklendirebiliriz. Biz çalışmamızda neden böyle bir üçgen kullandığımızı geçecek olursak, çünkü renkler konusunu tekrar edeceğiz. Gördüğümüz ilk üçgenlerimizi ana renklerimizle renklendiriyoruz. Ana renklerimiz sarı, kırmızı ve maviydi. Üstteki üçgenlerim sarı olacak ve bu üçgenden çıkan tüm parçalar yine sarı renge boyanacak. Boyadığımı ters çevirip üst üste koymaya devam ediyorum.
Doğada tek başlarına yer alan ve karışımlarıyla ara renkleri meydana getiren renklere ana renkler denilmektedir. Yapılan araştırmalar sonucunda doğada tek başına yer alan üç farklı ana rengin olduğu tespit edilmiştir. Ve bu renkler sarı, kırmızı ve mavidir. Artık çalışmamda kesişen alanlar var. Bu kesişen alanları kesinlikle boyamıyorum. İki üçgen birbirinin içine geçtiği alanlar daha sonra renklendirmek üzere bırakıyorum. Şimdi sadece ilk üçgenim ve ilk üçgenin diğer üçgenle kesişmeyen alanını sarıya boyuyorum. Boyamamı yaparken taşırmamaya ve beyaz alan bırakmadan kapatıcı bir şekilde boyamaya özen gösteriyoruz. Yine burada kesişen alan hariç tüm alanlarımı sarı ile renklendirmeye devam ediyorum. Tamamen kesişme gerçekleştiği için artık bu üçgenimi farklı bir renkte boyayacağım. O yüzden bu üçgenimi boyamıyorum. Artık sadece üstteki sarı üçgenimi boyayıp sarı alanlarımı bitiriyorum. Sarı renk pazarlamada iyimserlik ve gençliği temsil eder. Açıklığı simgeler ve genelde raflardaki belirli ürünlerde dikkat çekmek için kullanılır. Bazı çalışmalar koyu sarı tonlarının bebekleri ağlattığını göstermiştir. Renk psikolojisi uzmanlarına göre sarı çelişkili bir renktir. Hem iyiyi hem de kötüyü simgeler. İyimserlik ve kıskançlığı, anlayış ve ihaneti temsil eder. Sarı yaratıcılığı temsil eder ve öne çıkartır. Sarı renkten çıkan yeniden bir üçgenimiz oluştuğu için artık bu üçgeni de sarı renkte boyayarak devam ediyoruz.
Yine dikkat etmem gereken bir kesişme noktası var. Bu kesişmeyi boyamadan sadece sarı üçgenimden çıkan üçgenimi sarı renge boyayarak devam ediyorum. Dönüşüm tamamlandığı için artık buraya sarı renkle ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Ve sarı renkteki çalışmamızı tamamladıktan sonra diğer ana renklerimizden bir tanesi olan kırmızıya geçiyoruz. Aynı işlemi yapacağım. Üçgenimi kırmızıya boyadıktan sonra ters çevirip yan tarafa koyuyorum. Kırmızı pazarlamada en çok kullanılan renklerden biridir. Diğer renklerden öne çıkar, çekicidir ve dikkat çekmek için kullanılır. İnsanların kalp atışını artırır ve aciliyet hissi yaratır. Kırmızı iştahı arttırmak ve anlık satın alma kararlarını teşvik etmek için kullanılır. Aşk ve nefreti temsil eder. Kralların neşe ve tehlikenin rengidir. Kan ve yaşamı temsil eder. Kırmızı rengin ilk aşamasını tamamladıktan sonra yine kırmızıdan çıkan diğer parçayı da renklendirerek devam ediyoruz.
Artık kesişme noktasına geldik. Kesişme alanlarını renklendirmeden devam ediyoruz. Kırmızı üçgenin dönüşünü tamamladıktan sonra artık sadece bu alanı kırmızıya boyayıp devam ediyorum. Üçüncü ana rengimiz ise mavi. Mavi, verimliliği arttırıcı özelliği nedeniyle ofislerde ve iş yerlerinde yoğun olarak kullanılır. Bir markada güven ve samimiyet hissi öneren bir renktir. Mavi insanların iştahını bastırdığı kanıtlanmıştır ve bu nedenle yiyecek reklamlarında kullanılmaz. Uyum ve sadakatin, sempatinin rengidir. En soğuk renktir ama yine de maneviyat ve hayal kavramı ile ilişkilidir. Mavinin yüz on bir tonu vardır. Birincil bir renktir ve ressamlar için en popüler mavi tonu okyanus mavisidir.
İki ana rengin karışımıyla ortaya çıkan ara renk karışımına katılmayan ana rengin tamamlayıcısıdır. Aynı zamanda birbirinin gerçek gücünü ortaya çıkartıp birbirlerini harekete geçirdiklerinden birbirlerine zıt renklerdir. Sarı rengin zıttı mor, turuncu rengin zıttı mavi, kırmızı rengin zıttı ise yeşildir. Mavi renk bu turda dönüşünü tamamladı. Artık orayı ara renklerimizden boyayacağız ve diğer alanlardan devam ediyoruz. Ana renk olarak nitelendirilen renklerin ikişerli olarak aynı oranlarda karıştırılması sonucunda elde edilen renklere ara renk denilmektedir. Bu renkler ayrıca yardımcı renkler olarak da tanımlanır. Ana ve ara renklerin karıştırılmasıyla çeşitli tonlarda çok sayıda farklı renklerin de elde edilmesi mümkündür. Ara renkler arasında yer alan renkler turuncu, yeşil ve mordur. Ana renklerimizde yapmış olduğumuz renklendirmeleri tamamladık. Şimdi ise ara renklerimize geçiyoruz. Ara renklerimizde sadece kesişme alanlarını ve üçgenler birleştikten sonraki alanları renklendireceğiz. Sarı ile kırmızının karışımında ortaya çıkan renk turuncu bizim ara renklerimizden bir tanesi. Turuncu renk pazarlamada alışveriş hevesini arttırıcı özelliği vardır ve duygu sıcaklığı yansıtır. Ne var ki yoğun turuncu rengi saldırganlıkla ilişkilidir. Bu nedenle yumuşak ve rahat bir tonda olmalıdır. Alışverişi temsil ettiği için reklam dünyasında favori bir renktir. Dönüşüm ve Budizmle ilişkilendirilir. Turuncu renk sadece pozitif duyguları öne çıkarmaz, bir tat duygusu da yaratır. Artık yeni bir kesişme noktam var. Bu kesişme noktamda kırmızı ve mavi renklerin karışımıyla oluşan bir diğer ara rengimiz mor olacak.
Mor, pazarlamada güzellik veya yaşlanma karşıtı ürünler için genelde kullanılır. Sakinleştirir. Birçok marka yaratıcılık, hayal gücü ve bilgeliği temsil ettiği için kullanır. Morun kırk bir tonu vardır. Çok kullanıldığında kararsızlık yaratır. Uzmanlar bütün odaları bu renge boyamamız gerektiğini belirtir. Mor gücü ama aynı zamanda belirsizliği temsil eder. Son ara rengimiz ise sarı ve mavinin karışımıyla oluşan yeşil. Yeşil, büyüme, yenilenme ve yeniden doğuşun rengidir. Sağlık, tabiat ve huzurla ilgilidir. Problem çözümünde yardımcı olur ve özgürlük, iyileşme ve sakinliği destekler. Koyu yeşil renk parayı, ekonomik meseleleri temsil eder. Yeşilin yüzden fazla tonu vardır. Orta tondakiler ruh halini düzenlerler. Ayrıca tomurcuklanan aşkı temsil eder. Yeşil rahatlamamıza yardım eder. Depresyon yaşayan kişiler için çok faydalıdır. Artık renklendirme işlemimiz sona erdi. Şimdi çalışmalarımızı düzene sokup arka kısmından bir kıskaç yardımıyla tutturuyorum. Denemeye hazırız.